Karnım açtı da abi.
Bana ne? Kaç para var? Bize garibanız amına koyayım. Ben de garibanım. Ha bunları gasp mı ediyorsun oğlum? Sen tinerci misin? Memleket güzeli. Baş tacı, kurmacı. Otur oğlum.
Ne oldu abi, sen beni niye...
Otur lan. Çakal otur oğlum sen otur.
Savaştan niye kaçıyorsun? Kendi ülkeni niye bırakıp geliyorsun? Suriyeliler vardı, bir de siz çıktınız burada, tam oldu, anladın mı?
Biz Filistin, İsrail bizi işgal ediyor, sen, sen bizi sevmiyor.
Sizinle olmaz yani, anladın mı? Benim ülkemdesin, niye buraya geliyorsun?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Şamiloğlu. Arkadaşlar bugün Filistin'den gelen biri gibi insanların yanına giderek yanlarında kuru ekmek yiyeceğim. Bakalım insanlar bana nasıl tepkiler verecekler. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. Abi patatesinizden biraz alsam sorun olur mu size?
Sorun yok abi, gelebilirsin ya, bizim için sıkıntı yok.
Şey, ekmek almıştım da iç, içine koysam yeter biraz.
Yo yo abi otur ya, sıkıntı yok. Buyur gel abi.
Şu, az bir şey koysan yeter bana ya.
Yok abi, sen istediğin kal ya, sıkıntı yok.
Ha?
Sıkıntı yok abi, ne olacak? Biz yedik zaten. Buradan alabilirsin abi. Sıkıntı yok ya.
He?
Bunu da yiyemedik abi.
Bana mı?
Aynen abi, al yersin ya.
Yok yok, ben şunu doldursam yeter gel.
Yok abi, al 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 abi, sıkıntı yok. Aynen yiyemedik abi.
He.
Aynen.
Kusura bakmayın size rahatsız.
Yok abi, sıkıntı yok ya. Ne olacak? Üzülme abi. Üzme abi kendini. Dışarıda mı kalıyorsun abi sen? Ne oldu abi, neden dışarıda kalıyorsun? Üzme abi be kendini. Düzelir her şey.
Ya kusura bakmayın, biraz şey oldum da ben.
Yapacak bir şey yok be abi.
Ya dert bitmiyor ki.
Haklısın abi sen de.
Kusura bakmayın, sizi rahatsız ettim.
Yok abi rahatsız.
Şunu alsam yeter.
Yok ya, bunu da al abi, yanında götür bunu da, bunu da götür abi.
He?
Bunu da götür yanına.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendine iyi bak abi.
Sağ olsun. Abla merhaba, şey soracağım da bu sizde ek, su var, su.
Yok, hayır, neden?
Su su. Ben e, dün Filistin geldi ben.
Evet.
E, ben para düşürmüş.
Bunu sen mi yiyeceksin?
Şey e, ben cüzdan düşürdü, ekmek verdi. Ben ben kuru biraz, ben onu ıslatacak yiyecek ben.
Ama o öyle yenmez ki.
Filistin ben dün geldi, cüzdan gitti.
Paran hiç yok mu senin?
Su var sizde, su var üstüne.
Yok, hayır, suyumuz yok bizim de. Nerede kalıyorsun sen?
Ben dün otel kaldı, sabah cüzdan gitti. Yok, so sokak sokak.
Anladım.
Gel sen bir.
Buyur abla.
Şimdi yanlış anlama söyleyeceğim de istersen ben sana...
Ben yanlış bir şey demedi. Ben yan, yanlış bir şey demedi.
Yok. Hayır, yemek ısmarlayabilirim sana. Birlikte gider yeriz.
Yemek yo ben bunu yer. Bunu yer. Su su su, su var.
Yok, suyum yok. Ben sana o zaman para vereyim. Sen istersen gidip tek yiyebilirsin bizde yemek istemezsen.
Size zorda bırak.
E, Yok yok, alakası bile yok. Hatta çok mutlu olurum ben.
Bu çoktur, çok çoktur bu.
Yok yok değil. Birkaç gün idare edersin bununla.
Sağ olun, çok teşekkür ederim bana.
Yaparsın. Rica ederim.
Bunu bana verdin abla.
Evet, şimdi git kendine yemek al. Çünkü benim de daha fazla param yok. Olsa inan verirdim.
Yo sağ ol, çok sağ ol. Teşekkür ederim ben.
Rica ederim.
Abi selam aleyküm. Ee, abi su var sende, su var.
Aleykümselam. Su yok maalesef bende.
Bu ekmek kuru, ben onu ıslatacak da.
Afiyet olsun diyeceğim de su yok ki yanımda. Şuradan alabilirsin istiyorsan.
He. Abi para yok bende. Ben dün e, Filistin'den geldi.
Filistin.
Fi- Filistin.
Filistin'den mi geldin? Sen niye çalışmıyorsun? Ne işin var burada?
Ben a, şey dün geldi. Bizim orada savaş var.
E tamam da senin burada ne işin var? Suriye... Bak Suriyelilerden sonra bir de siz mi çıktınız şimdi burada?
Ve savaş var diye geldim abi.
E, savaş olabilir. Ben kendi ülkemden olsa ben savaştan kaçmam yani. Ne işin var burada?
Abi benim
Ekmekle niye oyn- nimetle niye oynuyorsun öyle? Sen karşıma gelmişsin, ne anlatıyorsun şu an bana?
abi para yoktu, ben senden rica
Git çalış. Kardeşim çalış yani, herkes çalışıyor. Sen sinyal falan mı atmayı iyi öğrenmişsin bu konuyu da.
ne?
Zaten para istiyorsun, sinyal mi atıyorsun sen burada?
Yo yanlış anladı, ben para yok bende. Ben
Para yoksa çalış kardeşim yani, her yerde var.
ben savaştan kaçtı geldi abi.
Savaştan niye kaçıyorsun? Kendi ülkeni niye bırakıp geliyorsun? Suriyeliler vardı bir de siz çıktınız burada, tam oldu, anladın mı?
Sen, biz Filistin, İsrail bizi işgal ediyor. Sen sen bizi sevmiyor.
Filistin'den buraya geliyorsun. Burada Türkleri ben seviyorum ama sizinle olmaz yani, anladın mı? Benim ülkemdesin, niye buraya geliyorsun?
Abi
Suriyeliler, Araplar var, bir de siz çıktınız yani başımıza, anladınız mı? Ülke zaten kalabalık.
abi sizin aile zor durumda olsa sen gitmezsin. Ben
Ben zor durumda değilim, ben anlamam şu an seni. Sen mi gideceksin ben mi kovayım? Bak ben burada arkadaşımı bekliyorum. Daha fazla bekleme istiyorsan. Bakma bana da öyle.
şey e, ya ben aslında Türk'üm. Biz aslında bir sosyal deney çekiyorduk. Sosyal deney projesi. Filistin'de bir savaş var biliyor.
Ve
B- beni mi çekiyorsun?
Bir dakika dur bir. Empati kurursan onların ne kadar zor durumda kaldıklarını bilebilirsin belki.
ya zor.
Bilmiyorum artık. Hani yaptığın davranışın da yanlış olduğunu düşünüyorum çünkü.
Ya sen buradan.
Git istiyorsan.
He?
Git istiyorsan buradan.
Kamera nerede?
Bir dakika beni, beni dinle. Beni dinle. Sen şu, şu an yaptığın şu ya, davranış çok yanlış.
Yanlış.
Değil.
Sen de onların yerinde olabilirsin.
Sen benim konuştuğum
Sen Müslüman mısın?
Bunu düşün.
Müslümanım.
Tam Müslümansın, Türksün değil mi?
Elhamdülillah çok şükür.
Evet.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Sen seviyor musun?
Bir Hristiyan zor durumda kaldığında diğer Hristiyanlar onlar için seferber olabiliyor. Ama Müslüman bir dakika.
Bunu Müslümanlığa bağlı.
Müs ama Müslüman Müslümanla Bir olamıyor. Niye? Bunun, bunun sebebi ne? Biz din kardeşi değil miyiz sonuçta? Hani böyle bir tepki vermem bana göre yanlış, tamam mı? Ben hani burada seninle farklı dille de konuşabilirdim. Beni yanlış anlama. Ama ben seninle güzel güzel uzlaşmaya çalışıyorum şu an. Belki belki kafanda bir ön yargı olabilir.
Haklısın da.
Ön yargı var. Ben sana bir kelime söyledim. Burada sinyal mi atıyorsun dedim.
Hı?
Hı hı.
Bunu burada çok yapıyorlar. Artık herkes yapıyor. Ben öyle düşündüm. Çalışabilirdin. Ben seni nasıl anlayayım ki Filistin'in olduğunu gerçekten?
Ya öyledir veya öyle değildir ama sen güzel bir şekilde kardeşim yok gider misin, beni rahatsız ediyorsun de, deseydin çok iyi olurdu. Kafandaki ön yargıyı kır. Hani herkes belki senin kadar şanslı ola, olamayabiliyor. Nasıl bir durumda yaşıyorsun, ne kadar durumun iyi bilmiyorum.
Ben sinirlendim biraz hani. Doğru ya da haksız bilmiyorum ama bu ekmekle karşımdasın, güvenemedim, anladın mı? Etrafımızda çok böyle insan var. O ön yargıyı kırmam lazım, haklısın. Ama insanlar buna müsaade etmiyor ya, kusura bakma. Üzgünüm cidden.
Bak senin de senin de haklı olduğun konular var. Benim de haklı olduğum konular var.
Evet,
Ama bunlar konuşularak anlaşılacak, tartışılıp çözülecek sorunlar. Ben şuna karşıyım. Hani ben Müslümansam bir Müslümana elimden, ben tek Müslümanlara da değil, elimden geldiği kadar durumumuz el verdiği sürece yardımda muhtaç kalan insanlara ben yardım ederim.
Aynen öyle.
Hani ke- keşke herkes böyle olsa.
Ya sana şu konuda hak veriyorum. İnsanlık öldü ülkemizde. Artık benim davranışım da biraz o yönde.
Evet. Sen de
Bunun sebebini de söyledim sana.
Hı? Hı?
Kamera nerede bu arada? Kusura bakma, bunu yayınlayabilirsin, problem değil de.
kamera kamera yok zaten yayınlasam bile yüzünü sansürlemek zorundayım, yoksa seni çok fena linç ederler yani. Yani gördükleri yerde de yanlış anlama.
Sadece ben nedenini söyledim, sen de haklısın. Benim
Param yok kardeşim benim.
Belki durum yok.
Benim ben ek,
Paran yok, içtiğin sigara yirmi lira. Yemeğini yiyorsun, en azından bir parça versen ne olacak sanki?
bu seni ilgilendirmez. Onun da eli ayağı tutuyor.
Milletin içinde.
Şu an gidip bu sigarayı kazanacak parayı da kazanabilir.
Kardeşim boş versen gerek yok. Demek ki çalışamıyor.
Gidip çalışsın.
Bir sıkıntısı var demek ki. Belki aile sorunları vardır. Gerek var mı böyle milletin içinde var mı?
Ya kardeşim git çalış, tamam mı?
Bir kardeşim boş versen.
Ekmeğini kazan sen de. Ama böyle dilenerek bir yere varamaz.
Yani böyle rencide etmene gerek yok hani.
Sizin gibi böyle enayiler varken.
Neyine düşmüş belli ki durumu var.
Bunlar çok.
Biz de olabilirdik. Al kardeş, al al.
Yok abi valla.
Olur mu öyle şey?
Yok abi ben
Ne
Alsana sen.
karnım açtı ben.
düşmesi ya?
Alsana sen şunu ya. Öyle şey mi olur?
Yoksa böyle bize de ver para
Sıkıntı yok.
Bunlar
amına koyayım. Bize de para ver. Biz de garibanız.
Tamam kardeşim.
Biz de garibanız. Selamun aleyküm.
Aa ver hadi ver.
Yok abi şey yani karnım açtı da abi.
Biz de garibanız. Bana ne? Kaç para var? Bize garibanız amına koyayım. Ben de garibanım. Ben sokakta kalıyorum amına koyayım. Ben bunları gasp mı ediyorsun oğlum? Sen tinerci misin?
Sıkıntı yok.
Memleket güzeli.
Erzurum.
Baştacı, kurmacı.
Helal olsun.
Otur oğlum.
Ne oldu abi, sen beni niye çek-
Otur lan. Çakal otur oğlum sen otur.
Abla biraz otursam sorun olur size. Abla sizde su var.
İçeyim biraz.
Su yok, su yok. Filistin geldi ben. Filistin'den gel Filis Filistin geldi ben, para vardı.
Filistin'den geldi.
An benim anne baba bomba öldü.
Sen tek mi geldin?
Ben a- amca gönderdi bana bir şey olmasın. Benim amca bana para verdi. Ben dün uçak indi otel, sabah cüzdan düş, para yok.
Paran kalmadı mı yani? Paran yok mu?
Ben savaştan kaçtı. Benim aile orada
Biz de yeni geldik ama paran varsa verebilirim istersen.
Tek, teksin değil mi burada?
Ye- yemek yiyecekti.
Yani böyle olmaz kuru ekmekle falan.
Evet, istersen ben vereyim.
Dükkanda verdi adam, dedi ekmek var.
Git kendine bir şey al, öyle olmaz.
Evet evet böyle olmaz.
Al bunu.
Bu kadar var, kusura bakma ama.
Yo ben istemiyor, ben istemiyorum.
Al al. Al al, biz sana alalım.
Yo teşekkür ederim.
Al bunu al lütfen, alır mısın? Böyle olmaz çünkü.
Kusura bakmayın.
Olsun, ne olacak?
Teşekkür.
Daha fazla olsa daha fazla veririm. Nerede kalıyorsun?
Ben e, dün otel, bugün park park yatırım yani.
Nerede kalacağını bilmiyorsun.
İşte kalacak yer,
Benim bir arkadaşım var, arayayım istersen. Az önce de onunla konuştuk çünkü.
Çünkü biz çok yardım edemeyiz.
Kalacak kalacak yer belki bulabilir sana.
Onu şey yapalım.
para yok, para.
O yardımcı olur. Ben istersen bir arayayım.
Ne için arıyor siz? Benim kalacak yer yok.
Filistin'den gelmiş. Sen iyi biliyorsun. Belki bir kalacak yer bulabilirsin birkaç günlüğüne. Yok kanka, parası yok.
O kim o?
Onun bir arkadaşı, onun yani sana daha iyi yardım edebilir.
He. Yemek için çok teşekkür ederim de. Ben aslında aç değildim biliyor musun? Şey biz aslında bir sosyal deney çekiyoruz da.
<laughs> Cidden mi abi?
Böyle bir durumda insanların tepkisi ne olur diye. Kameram var bak, arkadaşım çantaları koymuş, aradan çekiyor o direğin orada. Size çok teşekkür ederim. Kanka niye yemediniz? Aç mıydınız? Aç değil miydiniz gerçekten?
Yok.
Yaşlar kaç?
Benim on yedi abi.
Sizin? Sizin?
Aynı.
Vay be, Z kuşağı gümbür gümbür geliyor. <laughs> Hepinizin verdiği tepki çok güzeldi. Çok teşekkür ederim size. Genelde böyle davranıyor musunuz?
Evet abi. Olması gereken böyle abi.
Aynen. Ben aslında Filistinli değilim. Filistin'den gelmedim.
Sen ciddi misin şu anda?
Evet, yok yok Türk'üm ben. Sosyal deney çekiyorduk. Verdiğim para da az bir para değil. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şöyle vereyim ben paranı. Ee, aslında karnım aç değil. Biz bunu video amaçlı çekiyorduk. Kameram var orada. Arkadaşım oradan çekiyor bizi.
Şu an seni döveceğim biliyorsun değil mi?
<laughs> Kusura bakmayın, tekrardan özür dilerim.
Birazdan. Hiç önemli değil.
Ben size şey diyecek. Ben e, şurada şurada bir arkadaş var o çalıların arasında. Orada kamera var. Böyle bir durumda insanlar nasıl tepkiler verirler? Bunu ölçmek amaçlıydı.
Biz üzülmüştük ya.
Filistin'den özür dilerim gerçekten. Filistin,
Ama aradım, gerçekten gelecekti. <laughs>
İstersen onu ara iptal ettir. Şöyle bir durum. Filistin'den gelen yardıma muhtaç bir insana nasıl insanlar yardımcı olur mu? Tepki mi gösterir?
Ya benim de ilk defa başıma geldi. Hani olabildiğince yardım etmeye çalıştım o
Hı?
Evet.
yüzden.
Çok teşekkür ederim. Tepkiniz mükemmeldi. Şu para, paranı da vereyim. Gerçekten ihtiyacım yok. Sadece tepkinizi ölçmek için yaptığımız bir sosyal deneydi bu aslında.
Tamam. Hangi kanal?
Doğukan Şamiloğlu. YouTube'da Doğukan Şamiloğlu kanalı haftaya yayınlayacağım.
Tamam. Tamam.
Ee, abone olmayı unutmayın bu arada.
Tamam.